Altın tüyün peşindeki genç prens Kartal Dağı'na doğru tehlikeli bir maceraya atılır. Herkesten daha cesur kim Ivandoe? Yakışıklı ve güçlü Prens Ivandoe. Tehlikeye güler, bacağına vurur ve çeker kılıcını havaya. O en asil, en cesur, en korkusuz Prens Ivandoe.
Cesur Prens Ivandoe. Prens ve Yapayalnız Cüce.
Rapapapam, rapatipam, dididiram, dididiram,
Oo, ne? O da ne?
<laughs> Önemli bir şey değildir. Aynı zamanda korkunç bir hayalet olmadığına da eminim.
Ne?
Hayalet! Al şunu, al şunu! Uzak dur seni sersem!
Önemli bir şey değil. Bizim şu küstah cücelerden biriymiş.
Evet, evet. Tahmin ettiğim gibi yine de gözünü dört aç Bert. Aa, ben ne dedim öyle? Dört aç Bert.
Aa, çok iyiydi.
<laughs> Sürü halinde gezen cüceler, özellikle de küstah olanları buralarda bir yerlerde gizleniyor olmalı.
Ha.
Buna eminim.
Gizlendiğini sanmıyorum efendim. Bence korkmuş. Tamam. Geçti, zarar vermeyeceğiz.
Ben asla tutmayacağım sözler vermem Bertie.
Sorun yok. Aa,
Oo, daha fazla yaklaşma cüce. Diğer küstahlar nerede bakalım?
Oh nein, Hans yalnız. Yapayalnız.
sen iyi misin?
Evet, çok iyiyim.
Emin misin Hansi?
O iyi Bert.
Hayır, iyi değilim. Kayboldum ve korkuyorum ve yapayalnızım.
Aa, aa.
Pekala, sakin ol, tamam geçti. İşte böyle. Güzel güzel, tamam.
Zavallı Hansi, sana ne oldu böyle?
Ha, sen de kalsın o.
Bir kereliğine baş olmak istedi fakat Fritzi Hansi'ye bağırdı.
Nein Hansi, sen hep ayak olacaksın. Çünkü iğrenç kokuyorsun, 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 kokuyorsun.
Neyse, boş ver sen onu. Senden harika bir baş olurdu. Öyle değil mi efendim?
Evet.
Danka ve ben de kaçtım ama sonra kayboldum ve yolumu bulamadım.
249. köprü yolumuzun üzerinde. Hansi'yi geri götürebiliriz.
Hayır, yok öyle bir şey, asla olmaz. Bu cücelere güvenilmez. Ayrıca hep de zırlıyor. Bu pek de kahramanca değil.
Aa, peki tamam.
Teşekkür ederiz.
Evet, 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 evet. Hayır, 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 hayır. Ha, ne? Ah. Tamam. Hansi, sen ne yapıyorsun?
Aa, abilerim ayak parmaklarını kuru ve temiz tutmak için bana bunu hep yaptırırlar. Hansi'nin üzerinden yürürler.
Aa, anladım ama yandan geçebilirim. Abilerinin sana bu şekilde davranmalarına izin vermemelisin.
Ha?
Eğer ben olsaydım...
Hansi'ye yardım mı ederdin?
Elbette. Bizler birlikte olmalıyız.
Birlikte mi? Birleşmek gibi. Hansi baş oldu.
Aa, neler oluyor? Aa, ay, dur.
Cüce birleşmesi gerçekleştireceğimizi sandı.
Aa, dur.
Baş olmaya çok hevesli de.
Aa, ben minder değilim.
Vah vah.
Bak sana söylüyorum, bu bir daha asla olmayacak, tamam mı? Hmm. Ha?
Hansi baş oldu.
Aa, aa, aa. Hmm. Hmm. Hmm.
Hansi baş oldu.
Hansi! Aa! Aa! Aa!
Vah vah.
Hmm. Hmm. İşte böyle. Hansi. Hı? Hansi!
Önce ovala ovala ovala, sonra fırçala fırçala fırçala, biraz fışkırt vuş, bütün kir çıksın.
Oh. Ha? Hansi?
Önce ovala ovala ovala, sonra fırçala fırçala fırçala. <laughs> Guten Tag, neden gelmiyorsunuz?
Aa, sağ ol, ben temizim. Teşekkürler.
Asla yeterince temizlenemezsin. Önce ovala ovala ovala, sonra fırçala fırçala fırçala.
Bert, bu beni fırçalıyor. Fırçalamak yok, tamam mı?
Asla yeterince temizlenemezsin. Oh, bu çok eğlenceli. Sonunda tertemiz bir çocuk olacağım.
Aa, köpükler.
Oh.
Mı? Aa, Hansi dikkat et.
Ah, fırçam.
Hansi!
Ben hallederim. Hampi duduldu. Sana geri çekil dedim, yoksa kılıcımın tadına bakarsın ha. Au. Ah, ah,
Hansi baş oldu.
ah, ah.
Sağ Baş olmama izin verdin. Oh, danka, danka. Oh, Hansi Ivandoe'yu seviyor.
Oh, evet, tamam ama aslında Prens Ivandoe. Ama pek de önemli değil. <laughs> Tamam, devam edelim. <laughs> Çok lezzetli ha. Hansi dur artık.
Affedersin, Hansi çok aç gözlü.
Hayır ama kendi kasen de var bak.
Oo, benim kasem.
Elbette.
Ah, benim hiç kendi kasem olmamıştı. Hansi sadece abilerinin saçtıklarını yer.
Oo.
Bu akşamki hikaye ne Bertie?
Cesur genç bir prens korkmuş yalnız bir cüceyi kurtarıyor.
Geyik Prens Bertie. Geyik Prens değil mi?
Tabii ki. Ve işte kayıp cüceyle karşılaşıyorlar.
Aa, o cüce baş cüce mi? Onun adı Hansi mi ve dev bir örümcek var mı?
Aslında olabilir.
Hansi baş oldu.
Bu konuda ne konuşmuştuk ama?
Oh.
O, a, o. Aho.
<laughs>
Oh, burayı biliyorum. Bu 249. köprü.
Evet, başardık efendim.
Evet, işte bir iyilik daha, dahi, deha, yani neyse önemli değil, boş ver. Evet, sanırım ayrılma zamanı geldi Hansi, ha?
Hansi! Sen nerelerdeydin kokuşmuş şey? Bezi al ve hemen temizliğe başla.
Aa, Tamam Fritzi.
Oh. Biraz bekle bakalım. Onunla böyle konuşma.
Konuşurum. Sonuçta kaçtı. O çok yaramaz biri.
Eğer iyi davransaydınız belki kaçmazdı.
Oo, eğer iyi davransaydınız belki kaçmazdı.
Eğer iyi davransaydınız belki kaçmazdı.
Ben o şekilde konuşmadım. Değil mi Bertie?
Kesinlikle hayır efendim.
Hı hı.
Evet, artık gitmeliyiz.
Doğru.
Siz ne yapıyorsunuz?
Köprüden geçiyoruz.
Hayır, köprüden geçemezsiniz.
Ne?
Sen pis bir geyiksin ve bizim temiz köprümüzü kirletmeni istemiyoruz.
Cidden mi?
Cidden.
Cidden mi?
Cidden.
Aa, cidden mi?
Hı? Ha.
Ha, hay aksi.
Oh. Sen kaşındın. Cüceler hemen birleşin.
Hansi baş olsun mu?
Nein, asla.
Merak etme, uzun sürmeyecek.
Saldırın!
Ah! Ah! Bert! Ah! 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 Oh!
Dayanın efendim.
Epey ucuz atlattık.
Bak neye sebep oldun.
Baş sendin Fritzi.
Evet Fritzi.
Hep senin suçun. En kötü başsın Fritzi.
Değilim.
Aha, cüceler. Bunu hak ettin bayım.
Neyse ki sonu iyi bitti efendim.
Aha. Önce ovala, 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 ovala. Sonra fırçala, fırçala, fırçala.
Ha, onu özleyeceğiz.
Özlemek mi? Hayır, asla. Ama gözüme bir şey kaçtı. <laughs> Sanırım bu küçük bir dal parçası.